Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Kartal Efe.
Bugün kum oyunu oynayacağız.
Tuz boyama ama kum boyama gibi değil mi?
Tuz boyama gibi ama birazcık değişik.
Şu şu oyunu oynayacağız.
Ablan açsın mı?
Yerde pis. Ay evet.
Ha, evet.
Ablan açsın, heyecanlı mısın?
Efe dokunma ama küserim. Efe bırak Efe.
Ay bak kibar gibi.
Efeciğim.
Ama makas çocuklar için tehlikeli, değil mi?
Makas zararlı. Şuraya koy.
Ay bana bak.
Yere koyayım, lazım olursa kullanırız.
Ay bana bak. Bam bam bam.
<laughs>
Bom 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 bom.
Ama
Çıkartayım.
Aa, ne yapıyorsun Efe gözlerini öyle?
ama bak.
Evet, üstten de açmamız gerek. Biraz zor.
Evet, kapalı bir şekilde ne var? Üzerinden şöyle yakından çekebilir miyim?
Evet. Ne, bunun adı ne?
Ee, Kral Şakir.
Adının neydi?
İsmini bilmiyorum ama Kral Şakir'in şeysi değil mi?
Çok bilmiyorum ben. Evet, Kral Şakir.
Tamam.
Şöyle şuradan kesiyoruz. Efe bir dakika. Kesemedik. <laughs> Alttan da çıkmıyor.
Hatta bakıyorum.
Ne çıkmıyor? Birazcık istersen dikey kes.
Nasıl? He.
Ha, aynen öyle aşağı doğru kes. Aynen. Nasıl olsa ambalajı lazım değil, değil mi bize?
Değil. Şu resme bakmak gerekmiyor. Kendimiz yapacağız. Kendimize göre.
Res ama şey e, boyanın adetlerini ona göre ayarlamışlardır.
Evet işte onu ayarlamamız lazım.
Ona bakarak yapman gerekebilir.
Doğru. Efe bir dakika. Birazcık beyaz az koymuşlar.
Efe sen Kral Şakir'i seviyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Dur bir dakika bir dakika daha bitmedi. Şöyle oturayım.
Öyle
Şu kum boyamalarımız. Tuz boya. Bunlar gerçekten tuz, renklendirmiş tuz bunlar.
Evet.
Ay iki tane de var.
Ab Efe'cim şuraya sıra sıra diz istersen sen de.
Sarı hadi diz bakalım.
Kaç tane varmış? Sayalım, diz sıra sıra.
Tamam şöyle koyalım.
Kaç tane varmış? Say bakalım.
Em, yeşil, turuncu, pembe. İki tane de siyah var. Ve bir tane de beyaz.
Efe say bakalım kaç tane var?
Ay.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz. Evet.
İki tane var. Ver bakalım. Evet şurada
Hangi renklerini de say bakalım Efe'cim.
Saydım.
Renkleri ne?
renkli renk.
Sarı.
Sarı, sarı,
Siyah hangisi?
şu,
Evet. Beyaz hangisi?
Siyahla biraz beyaz karışık.
bu,
Yeşil.
bu.
Turuncu.
Buldum. Açtım açtım açtım.
Turuncu bu.
Mor.
Mor yok.
Mor mu pembe mi?
O pembe.
Ha, pembe.
Pembe.
İngilizcelerini hatırlıyor musun?
Açamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Beyaz neydi? White.
Efe bir dakika bir dakika. <laughs> Efe şimdi kürdan gerekiyor
<laughs>
Ben şunu
aslında ama ne?
Sıra sıra bekle şimdi.
açıyorum ben.
Abla sana yardım edecek.
İlk önce em, turuncuyla başlayalım.
Efe bak resme. Efe'cim sen de bak buraya.
Bak.
Bak oralarına.
Yeşille başlayalım. İlk önce siyahla başlayalım da siyah yerleri <laughs> neresi?
Ayakları falan.
Yok bakayım.
Nasıl yapacağız? Kürdan gerekiyor. Şuraya kürdan vardı.
Ne yaptınız kürdanı? Al gel olmaz.
Şuradaydı. <laughs> Yok.
Yere mi düştü acaba?
Ya bilmiyorum hiç.
Nereye gitti?
Ben hemen alayım.
Kal gel. Efe bekle sen ablayı, tamam mı?
Ben bundan başlayacağım.
Tamam ama bekle ablayı. Sen açamazsın onu.
Ben bundan başlayacağım. Ben bundan başlayacağım. Kıyafet. Şey, kullandım.
Ama bakayım o ne renk? Beyaz neresiymiş? Suratı
Beyaz.
Buldum, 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 buldum.
beyazmış. Tamam.
Aldım kürdan herhalde bir yerlerde mi bilmiyorum. Siyah yerlerini ben şimdi arayacağım. Şöyle. Üşüm.
Bence sen aç ablası, o Efe o renge sonra boyasın. Olur mu?
Olur da.
Açabiliyor musun?
Biraz zorlanacağım. Aslında ben bunun e, kendime cupcake'lisi mi dondurmalısını mı ne almıştım. Şimdi de Efe'ye aldık.
Ben şimdi kıyafet.
O gün Efe uyuyordu. Beraber yapmadık. Şimdi beraber yapacağız. İlk önce siyah yerlerini çıkartıyoruz.
Ben şey yapacağım. Ben bunu yapacağım.
Yırtmamamız gerek. Başka yerler siyah olursa birazcık kötü olur.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Bilmiyorum. Ben, ben bir kere yaptığımda çok az gelmişti. Çok yani yetmemişti. Az gelmedi değil yani. Bayağı gelmiş. Şöyle kırdanı bırakayım açacağım. Şöyle, şöyle siyah yerlerini hızlıca çıkartalım.
Ne?
Dur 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 sakin.
Efe.
Çok heyecanlı.
Beğendin mi? Heyecanlandın mı?
Biraz uzun olacak ama açtım. Şu çöplerini.
Tamam, şimdi onları çöpleri al
Ben şundan başlayacağım.
Hayır o olmaz.
istersen güzelce masaya koy.
Ee, bir dakika bitmemiş.
Sıra sıra gitmemiz lazım. Bitmemiş mi?
Şurada bir iki tane bu.
İstersen buraya tut da öyle yap.
Tamam. Işık da var. Biraz zor bu. Efe beyazla başlanmıyor. Ay. Ay çok zor.
Ben onu tutuyorum.
Dur.
Kendin yapsa. Aa zorlandım.
Açamadın mı?
Açılmıyor. Oldu. Bir dakika Efe bir dokunma olacak. Korkuyorum olmuyordu. Çok zor.
İyi yaşa.
Efe iyi yaşa. Heh, oldu oldu.
Köpek.
O bıyıklarına sonra gelelim.
Tamam hadi önce oraları yapın.
Ben
Hadi bakalım.
Çok zor.
ben ben
Hayır ben açacağım bakayım.
Ablası sen aç, Efe döksün, olur mu?
Olur. Dur dur o değil.
ben bundan.
Hangi renk ablası şimdi?
Pembe pembe olsun.
Siyah.
Ben pembe.
Önce siyah.
Hayır siyah.
Efe pembeye daha sıra gelmedi.
Bu.
Efe bak şimdi abla göstersin sana nasıl yapacağını.
Pembe burnu herhalde.
Bağırma Efe, sen de yapacaksın.
Ne bakacağım?
Dur beraber dökelim.
Tamam döksün ablası.
Dur beraber beraber.
Ablası sen bırak o döksün Efe.
Ama
Şimdi öyle yayın onu bence güzelce.
e, birazcık battık iyi. Dur Efe.
Bir şey olmaz öyle yapma, yok yok cetvelle yay işte. Cetvel şuradan al anneciğim.
Cetvel mi var anne?
Elleme, ellersen bozulur.
Şuradan geçelim.
Tamam mı bir tanem? Ellersen bozulur.
Ellersen olmayacak.
Eşimi dökeyim mi?
Hayır bekle.
Cetvel yok ama.
Şu aşağıda.
Ha. Ne oldu? Hemen geliyorum hemen.
Kağıt parçası da olur anneciğim. Bak şu da olur.
O zaman şu.
Şu olur.
Ha.
Şununla yayabilirsin. Evet.
Nerede?
Olmaz.
Ha, verdi zannettim.
Neden başlamayacağız?
Em şimdi şunu. Ay.
Dur bir şey olmaz.
İyi gidiyor. Şöyle.
Yavaş yavaş. Evet aynen.
Ay, dur, dur.
Ablası Efe de yapsın. Olsun olduğu kadar.
Şöyle da.
İlla çok güzel ol.
Hayır.
Tamam ablası bırak Efe de biraz yapsın. Hı?
Öyle değil, parmağınla gel. Ha, parmağınla.
Parmağınla Efe içlerini doldur oğlum.
Böyle beraber parmağını yap. Beraber parmağını. Dur dur Efe dur. Sonra em yetmezse şunları böyle buna ettireceğiz.
Hı hı.
Anne bak pırıl pırıl.
<laughs> Parlıyor mu?
Yetmezse artık birazcık değişik olacak.
Parlıyor. Bak bakayım.
Şöyle şu beyaz yerleri dolduralım.
Anne bak parlıyor.
Parlamıyor otuz.
Parlıyor.
Birazcık şöyle yapalım.
Aşağı doğru indir ablası. Evet evet indir.
Efe dur, dokunma dokunma dokunma.
Ne yapacağım?
Dur bir dakika dur Efe dur dur dur. dur. Em şöyle evet. Şöyle.
Bakalım ne kadar bir şeye benzeyecek. <laughs> Olduğu kadar.
<laughs> Şimdi şu siyah açalım. Nasıl? Heh şurada.
Ama bıyıklarını çıkarsaydın öyle siyah açsaydın bence.
Ne?
Kadar.
Bıyıklarını çıkarsaydın da.
Anne çok parlıyor.
Bıyık
Bıyıkları boyanacak mı? Boyanmayacak.
Anne bak parlıyor.
Bir tane bıyık.
Evet.
Aa şu deliği de açmamız lazım. Ama sonra bakalım ona.
Ama siyah biter o sefer. Bence hepsini aç öyle.
Evet. Ama açılmıyor bu. Ay.
Bu bitti mi?
Getir bakayım ona.
Anne öyle açılmıyor.
İki tane sarı var. İki tane sarı.
Ne var? İki tane sarı.
Bir sarı, bir sarı, bir.
Sen amma daldın anne. Em şu yetmezse bakın.
Tamam bak.
Pırıl
Açtım mı?
Çıkardım bıyıklarını da.
pırıl sarı.
Sonra şöyle yapalım.
Efe döksün gene. Sen Efe'ye aç.
Bir dakika şunu da.
Ben yapacağım.
Ha, dur.
Efe bir dakika.
Heh, tamam öyle yapsın ablası. Ver Efe'cim gözlerini de çıkaralım anne.
Hoppa. Dur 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 üstüne geldi.
Ver bakayım.
Ben gözlerini çıkartabilirim. Anne tırnakla olmaz.
Daha rahat çıkıyor tırnakla valla.
Anne bak pırıl pırıl.
<laughs> Anne.
Tamam.
Tamam şimdi ben bunu açayım. Em, şimdi makas nerede?
Efe döksün ablası. Efe bu sefer ama şey tarafına dök tamam mı? Aşağı kısma dök.
Şuraya. Şuralara.
Tamam mı?
Evet.
Biraz ben dökeyim mi? Tamam.
Ne oldu
Tamam.
Dur dur açtım mı? Heh, açmış mıyım? Bakayım dökeyim mi?
Ben yapacağım.
Açılmış herhalde.
Hepsini oraya boşalattı.
Tamam olsun. Şimdi yayın beraber.
Efe dur şurada bir...
Yayın yay.
Evet ya. Tamam. Hadi hızlı. Hızlı ol biraz.
Şöyle tutalım. Hı.
O.
Ya ablası yaysın öyle. O şimdi dolanır aşağı doğru.
Dur şöyle şunları.
Aşağı doğru, aşağı doğru Efe'cim.
Oraya değil Efe, oraya değil. Şöyle birazcık ama şurayı da yapalım.
E bak pıtır pıtır.
Pıyı pıyı.
Pırıl pırıl mı oldu?
Aslında pislenmesi gerek.
Yani
Beraber yapalım.
Bırak yapsın ablası, biraz zevkini çıkarsın.
Tamam. Şimdi em, dök Efe dur öyle değil.
Bak şu taraflara da yapalım. Bak Efe'cim bu taraflara.
Evet. Şöyle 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 şöyle. Şimdi em, şöyle. Efe bir dakika.
Yok daha olmadı.
Efe öyle değil Efe.
Dur Efe'cim bak bak anneciğim bu taraflara.
bak pıtır pıtır.
Pırıl pırıl değil mi?
Şöyle yapalım anne.
Yok kalsın orada, bir şey olmaz. Başka renge geçelim.
Ama birazcık hayır var biraz. Onlar da.
Daha başka nereye siyah var?
Tamam
Wow!
O kadar olur ya, olduğu kadar.
bağırma. Em, şimdi ne yapalım? Şu em, turuncu yerleri yapalım. Dur anne öyle yapma.
Bak tut.
Öyle değil.
Tamam yap bakalım. Dur.
Bak yağmur.
Turuncu yeri yapsın ablan.
Şimdi.
Efe döksün gene ablası, olur mu? Hadi.
Olur. Şöyle.
Bak pembe yok. Pembe kulak koyacağız.
Evet. Önce turuncu yapalım.
Açtım. <coughs> Bekle.
Şöyle şey yap da gelmesin oralar. Bence önce orayı yapın ablası.
Tamam.
Ya da ama şey olur değil mi?
Hı, evet. Hepsi buraya harcanırsa.
Tamam.
Çünkü burası
Ya.
Bekle ablası. Şey Efe bekle bir dakika.
Efe.
Ablanla yapıyorsan ayarlayacak. Turuncu dökeceksin şimdi. Tam tut elinde turuncuyu.
Efe dur.
Aferin.
Tırnakla daha mı kolay açılıyor?
Evet. Dur ver bakayım bana.
Şöyle ortaya açalım. Şu. Şöyle bir yer buldum yapılmayan siyah.
Pıyı pıyı payı.
Siyah.
Hmm, kenarları da soyuldu bu şey olarak, siyahlar gidiyor artık.
Hmm, bir şey olmaz. Çok da önemli değil mi?
Zaten de hiç güzel bir şey, çok da beğenmedim ben bunu. Zor yapması.
Zaten ben yaptığım için biliyorum.
Ben dökeceğim.
Tamam abla kessin. Makası ne yaptın? Efe nereye dökeceksin biliyor musun? Biraz buraya dök, biraz da buraya, tamam mı? Anlaştık mı?
Dökmezsen bak bir dakika. Efe bir sakin.
Ya ben dökeceğim.
Abla kessin, tamam.
Buraya buraya.
Evet.
Bu yaya bu yaya.
Ver ablası eline.
İçinde kırmızı gibi bir renk var.
Ver ablası oraya. Şimdi önce biraz buraya dök.
O Efe'cim.
Bak böyle yap.
Efe bir dakika.
Tamam ablası, ben hallediyorum.
Ha, tamam. Şunu çekelim.
Hı.
Tutayım ben.
Biraz şöyle.
Değişik oldu <laughs> biraz ama güzel oldu.
Olsun, olduğu kadar.
Şu bak şurayı. Efe bir dakika bir dokunma.
Zaten.
Şöyle birazdan. Evet. Değişik oldu ama güzel oldu.
Dur.
Şimdi pembe.
Dur bekle şimdi. Abla boşalsın gene. Şimdi ne renk kaldı?
Şimdi pembe.
Pembeleri yapalım ablası.
Tamam, pembeleri.
Pembeleri çok istiyor.
Kuyayak.
Sadece kulak değil.
Kulaklar.
Bir de burun, bir de şu im, değil.
Efe ne yapacağız biliyor musun?
Değil.
Şimdi abla kesecek ya, ben minik minik dökeceğim. Sen yayacaksın. Anlaştık mı?
Ayak.
Ama yetmez pembe her yere. Sen bir yere döküyorsun hepsini.
Evet. Sonra kötü oluyor.
Tamam mı? Ben ayarlayacağım sana. Bekle şimdi. Biraz bekle.
Açayım ben.
Bak. Bak orada pembe dökülmüyor. Çok fazla dökülüyor.
Evet.
Bir dakika anne.
Şurada da var.
Oraya, bir dakika, onu tırnakla açmasak.
Evet, siyahlar gidiyor değil mi?
Ay ay
Tırnakla açmasak diyorum, ben açıyorum. Neyse boş ver.
ay ay
Açtım.
ay
Neden?
Dur abla. Dur şimdi
Dur Efe.
hepsini dökeceğim.
öteki, öteki pembeleri de açsın.
Ben hepsini, ben hepsini dökeceğim.
Siyah kenarı en son yapacaktım Zeynep.
Ben hepsini dökeceğim.
Kenarlar en son.
Böyle.
Ama
Ben hepsini dökeceğim.
öyle değil ki, ilk öyle başlanıyor.
Ha, tamam.
Kum boyama gibi düşünüyorum ben.
Anne hepsini
Malzemeyi az koyuyorlar.
Evet.
Hı, çok güzel olacak diye diyorum.
Diğer kulağını da yap.
dökeceğim.
Bunun kaç kulağı var?
Çok
Bir kulağı var da kulağın ortasından şey geçiyor, şapka geçiyor.
Ha.
pembe.
Şimdi kes bir dakika, ver bana anneciğim.
Ha, tırnağıma girdi. Anne bir dakika, daha bitmedi.
Daha neresi var?
Şurası. Dili herhalde.
Tam orayı da yap.
Bu em, tavşan olduğu için dişleri var. Böyle.
Hepsi için
Şimdi tamam.
Ne?
Şunu kes ablası bir dakika.
hepsini dökeceğim.
Tamam kes ablası sen.
Ben hepsini
Ha,
Böyle kes
dökeceğim.
elimde.
buradan.
Ben hepsini dökeceğim.
Dur bekleyeceksin sen bir dakika.
Parmağımı keseceğim diye korkuyorum.
Dur bekle. Tamam ben sana şimdi burada ayarlayacağım, tamam mı? Tamam şimdi dök bakalım. Şuraya dök. Oraya anneciğim, oraya değil.
Efe ama yani.
Tamam biz böyle elimize yayacağız.
Dur. En azından şurayı açmadık değil mi?
Neresini?
Orayı açmamış mıydın?
Oraya yeşil orası.
Ha. Tamam.
Bak
Oldu ya. Olduğu kadar. Tamam.
Üstüme geldi, korktum bir an.
Bir şey olmaz. Şimdi neresini yapacağız?
Ne yapalım? Ye, ım, ayakkabısı.
Elbisesini yapalım. Yeşil komple döksün işte Efe. Tam Efe'ye göre.
Heh, tamam yeşil.
Bunu bunun içine.
Ama hayır, bir de şurası var, bir de burası. Ama ilk buraya.
Tamam önce o zaman şapkayı şey yap, çıkar.
Dur Efe bekle. Kürdanlar var burada.
Ben şapkaya ben kendim dökerim hemen. Hızlı bir şekilde minik.
Ben dökeyim. Ben dökeceğim.
Tamam. Ben şapkasına dökeceğim.
Ama sen
Elbisesine sam. Tamam anlaştık mı?
ama Efe sen hep buraya boca ediyorsun. Ay, yatıyordum.
Ama nereye dökeceğim?
Ben
Şimdi.
Ver şimdi bir dakika bekle.
arka planı da bir sürü sarı.
Hı. Anneciğim kes şimdi şuradan.
Doğru, ben hep unutuyorum. Fıstık yeşili gibi çok güzel. Anne, elini çek.
Bir şey olmaz. Dur bir dakika bekle sen, ben sana dökmen gereken yeri söyleyeceğim. Anlaştık mı?
Hemen elini annenin eline atlama.
Ben buraya döküyorum. Buraya dökeceksin.
Şuraya dök sakın. Aferin. Bak böyle.
Ha, şimdi güzelce yayın.
Yayalım yayalım. Bu, bu fıstık yeşili çok güzel.
Yeşil de fazla geldi. Başka bir yerde yeşil de yoktu ama çok geldi yeşil.
Bakayım.
Yok. Bak şu kenarına da gelmemiş.
Ama şurası olmuş. Döküyorum. Kürdan al Efe. Neyse ben aldım. Aslında arkası
Nasıl oldu ya? Sakin ol.
korktum. Ee, bir şey diyeceğim. Aklıma bir fikir geldi.
Hı.
E, hani şuralarına yetmezse böyle bunları sarılar yetmezse buralarına. Bunların böyle karışımını yaparız.
Tamam kalır. Olur olur. Şimdi ne renk kaldı ablası?
Beyaz ama beyaz yetmeyecek.
Sarıya. İki tane sarı var.
Beyazı evet az koymuş. Bir, ta- bir tane mi beyaz var?
Sarılar kaldı.
Hı hı.
Beyaz çok az. Ama zaten bir şey söyleyeyim mi? Kendisi de beyaz renk ya. Çok da önemli değil yani. Neyse çıkaralım onu.
Sarı aslında.
Önce sarıları mı yapalım?
Sarı yok ki. Ama sarı arka plan.
Etraf. Ha.
Bak şurada var iki tane sarı.
Tamam.
Neyse
E şunu
Beyazları da yapalım o zaman.
beyazı yapalım.
dökelim.
İlk önce açalım.
Şunu dökelim, şunu dökelim, şunu dökelim.
Kırdan nerede? Şunu dökelim, şunu dökeyim.
Tamamdır.
Bakalım nereleri var.
Şunu dökelim, şunu dökelim, şunu dökelim.
Kolları da beyaz.
Şurası da beyaz.
O, o şey zaten çıkarınca beyaz kalıyor ya, bence hiç dökmeye bile gerek yok.
Ama yapışkan.
Olsun.
Yapışır.
O kadar az beyaz hiç olmaz ki zaten, mümkün değil. Niye o kadar az koymuşlar?
Birazcık
Anlamadım niye o kadar az koyduklarını.
e, mesela pembem benim mavim çoktu. Mavi bir tane. Ne kadar çok yer varsa
Bence hiç beyazı sadece suratına dökün.
Bak pırıl pırıl parlıyor.
Kalan yerlerine dökülmez.
o zaman açmasaydık.
Ay, ama beyaz renk kalacak, o yüzden açalım diyorum.
Ha.
Bunları gözüne yapalım, gözüne.
Gözüne neyi?
Neden? Şöyle bir, bir beyaz.
Gözü beyaz olacak.
Gözü beyaz mı?
Bir şey söyleyeceğim. Önce etrafındaki sarıyı yaparsak bence, çünkü beyaz olduğu için oralara yapışıp kalmasın.
Tamam, şunu geri yapayım.
Beyaz nerede?
Bence önce etrafına sarıyı yapalım.
Beyaz. Beyaz nerede?
Çünkü beyaz kum olmayacak ya, o yüzden diyorum. Anladın mı?
Anladım anladım.
Beyaz.
Ama şöyle şu alanı açalım. Rahat yapamıyorum. Her yerim kum oldu. Ama şöyle bu bunu cüz şeyle açmayacağız. Kürdanla. Şöyle tırnağımızla.
Aa,
Yapıştı mı eline Efe?
yapışmadı.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne yapıyorum? Korktum. Çıtır çıtır sanki şey gibi. Nasıl desem hani su böyle e, su değil de ateş. Çıtır çıtır.
Çok pırıl pırıl parlıyor.
Sen yapabiliyor musun anneciğim? Yapayım mı ben?
Biraz zor şuraları.
Ver bakayım.
Ay yapışmış buraya.
İki.
Dur şunun içine alalım şunları. Ee, bir şey diyeceğim. Bakın şimdi. Şu var ya. E, şunun içine şu kumları alalım. Yetmezse böyle arka planı çok güzel yaparız.
Tamam.
Renkli renkli olur. Ay.
Açılıyor Nil Zeynep. Al bakalım.
Açıldı mı? Bir dakika şunu. Anne tutabilirsen.
Efe çıkar onu sen.
Şunları hemen dökelim.
Tamam.
Sonra Efe de onu çıkarsın.
Hoppa.
Aferin oğluma.
Efe ilk defa açıyor değil mi?
Ah. İlk defa açıyor ama tam açamadık dur.
Yok hayır. İlk defa kum, tuz boyama yapıyor. Kum boyama yaptı da.
Kum boyama yapmadı o. Ne zaman yaptı?
Yaptı. Ben, ben bir tane anlamıştım ya Serap ablaya.
Ben onları çıkardım. Ben çıkartacağım bunu.
Dur ama ben daha kenarını şey yapamadım Efe'cim. Dur sen geç o tarafa Efe.
Verin bana, verin bana, verin bana, verin bana. Yemem. Gitmedi mi? Bunu kim çıkar? Efe çıkarttı değil mi? Efe var.
Hadi geç or karşıma geç. Efe karşıma geç.
Karşı, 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 karşı.
Geç çıkar onu hadi.
Üstüm bak.
Ne?
Ver hadi ver.
Mama.
Abla, abla sen biraz çıkar onu, o çeksin tamamen.
Şöyle ortaya koyacağım. Dur oradan değil, oradan değil. Şu.
Biraz sen çek.
Dur daha çekemedim.
Çek Efe.
Dur dur.
Abla tutsun sen çek.
Dur, direkt çektim valla.
Tamam. Şimdi önce bir tane sarıyı aç.
Yapıştı hemen. Sarı nerede? Üç tane sarı yok muydu?
Hı hı, üç tane orada bir tane daha var.
Tamam.
Hepsini dökelim ama.
Efe şu tarafa döksen önce.
Yardım et.
Hepsini dökelim ama.
Bir ben dökeyim bir.
Hepsini dökeceksin. Bir tane ablan döksün, bir tane de sen dök.
Hayır. Hepsini dökelim.
Tamam tamam. Bir tane abla döksün.
Böyle idare
Aşağıya da ablası Efe döksün, olur mu?
olur. Bir dakika Efe, bir dakika. <laughs>
Hayır.
Tamam anneciğim, abla dökecek şimdi.
Bir dakika.
Hadi ablası Efe'ye de ver.
Şimdi ay.
Efe sandalyeye oturur musun?
Bitmiş.
Tamam. Helal.
Ben hepsini dökeyim.
Tamam abla kessin.
Dur şöyle. Şöyle dur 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 dur. Daha kesmedim. Şöyle alta da indi. Dur keseyim ver bakalım. Neyse ben aldım. Verdik.
Hepsini dökelim.
Burada.
Tamam ablası.
Dur.
Dök.
Bir dakika şuraya ben üstü yapayım.
Şu şeyi al bak orada. Nizemciğim bırak Efe döksün.
Tamam.
Ne? Ne?
Alta.
Hı, bu, bu, aynen dök oraya.
Ne bu?
Tamam. Şimdi yayın biraz. Bırak ablası yaysın.
Dur dur bastım.
Kendisi yaysın.
Dur bastım hemen. Parmağın yapışıyor sonra. Ben de şunu açayım o sırada. İkide bir bana yapışıyor bu.
Hepsini dökelim.
Ama
Evet hepsini dökelim.
Bu kaldı.
bak böyle bir yere döktüğün için <laughs> olmadı.
Olsun bir şey olmaz. Oldu kadar.
Şimdi bunu dökelim.
Dur onu açalım. Ay düştü.
Hayır. Hepsini dökelim.
Ay.
Bitti mi?
Hayır.
Az kaldı.
Hoppa. Fırladı.
Ben dökeceğim bunu.
Dur dur.
Tamam ablası döksün.
Ne?
Ama her yere böyle dağıt dağıt. Böyle dağıt.
Hepsini bir anda boşaltma bak. Or
Hepsini boşa. Efe orayı
Ne?
Tamam bırak ablası, nasıl istiyorsun?
açamamışım.
Açamamış mısın? Dur Efe bir daha açsın abla.
Açamamışım. Işık kalmış.
<laughs>
Aa, kum dökülüyor. Dur şurada yapalım da dökülmesin.
Dur.
Aa, fırladı.
Ben bakacağım.
Tamam. Ablası bırak, istediği yere döksün.
Ay. Aa, gitti. Şöyle.
Nerede yıkayacağım?
Yapıştı, sarı oldu.
Böyle yavaşça etrafına dök.
Böyle şuraya da şuraya da Efe dur.
Oraya değil, oraya değil.
Şuraya da biraz.
Mama!
Tamam, dök oralara, bitti zaten. Tamam, şimdi yayın parmağınızla.
Dur şöyle bana da yaklaştır dur. Beraber Efe bağırma. Bir daha kum boyama, tuz boyama almayacağız.
Ablası bırak, kendisi istediği gibi yapsın.
Dur. Aa, yapışıyor elim. Ay, o beyaz nerede? Beyazı açayım ben. Dur beyazı açmayalım da.
Benim.
Aa, evet.
Dur. Öyle yaparsın Efe'cim, olmaz. Dur.
Ama içinde var.
Tamam, dök birazcık oraya, dök dök dök. Dök her yere. Olduğu kadar. Bakalım nasıl olacak.
Bunları çıkarttık.
Bir dakika. Dökelim.
Dur Efe'cim bekle. Şimdi abla gene yapacak, dur.
Dur dur Efe. Ay. Aa, yapıştı.
Bir şey olmaz. Şimdi bir şöyle.
Hayır. Şöyle. Şöyle.
Evet. Efe bekle, şimdi abla şey yapacak. O çöpleri al.
Şunları alalım. Efe dokunma bir. Şunu da iyi.
Çok böyle böyle parlıyor.
Aa, alamadım ben.
Yetmedi değil mi Efe?
Evet, yetmedi.
Ne yapacağız şimdi, yetmedi.
Biraz yetecek ama.
Beyazı da etrafa dökersin olmadı.
Ama beyaz etrafa döker. Şöyle şuraya boşaltalım. En azından örtü sermişiz. Sermesek her yer battı. Elime yapışıyor hepsi.
Evet.
<laughs>
Ne oldu?
Tamam, ayağını çarptım.
Bacağına vur.
Tamam, geçti.
Bir şey olmaz.
Evet, koy bakalım ablası masaya.
Şimdi kekini.
Bir dakika şöyle dağıtalım.
Hmm, Efe rengarenk oldu vallahi.
Güzel oldu.
Bakayım, döndür bakalım kamera.
Dur.
Güzel oldu. Şimdi şeyleri de çıkar, beyaz ol kalsın gözümüzde.
Nasıl yani?
Şunları çıkarmadık ya.
Ha. Ama bence birazcık döksek de.
Oraları da beyaz dökersin.
Bir, bir yere bu.
Bak şu eli kalmıştı.
Aa, şuradan şeye bakmış.
Nereye?
Örtünde delik açtı.
Olsun. Onu çıkarmıştın zaten.
Ha. Evet.
Onu da çıkardık.
Aa, bitti mi? Biraz kalmış.
Şura, aa, şurayı yeşil yapmamışız ama boş ver. Küçücük bir şey zaten.
Olsun.
O kadar da olmuş. Bence şey şurayı açmayalım ve şu kulaklarını.
Biraz kalmış.
Beyaza dökelim gene de. Boşa gitmesin.
Gözüne.
Ne yapacağız onu, boşa gitmesin.
Evet dur da.
Bekle şimdi.
Ağzına.
Ağacına dökmeyeceğiz.
Ağzına mı?
Dur bakalım.
Ağzını, ha dişlerini diyor. Ama dişe gerek yok.
Efe ne kadar zormuş.
Ne?
Şunu da açalım. O da saç teli galiba. Açacağım ha gayret. Ha gayret yapacağım. Hoppa. Sonra Efe arkadaşlarla konuş.
Niye bak arkadaşlar?
<laughs>
Ne? Döküde. Bu kalmış.
Bir tane beyaz kum, kum kaldı değil mi?
Ondan bahsetmiyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi onu da döktük mü? Bitmiş mi olacak?
Arkadaşlar e, e,
Bu, bunlar bitti artık.
Beğendin mi peki?
ben
Sevdin mi?
Kim almış?
Kim almış?
kim almış? Anne anne dün akşam söylemiş marketten.
Bana almış.
Evet, sana aldım.
M P?
Zeynep'e de aldım.
Bana.
Aynı ben yapıyorum zaten.
Bana.
Efe dur kıpırdatma.
Sana da aldım.
Bence çok eğlenceli.
Yapı yapı yapar yani.
He?
Ben
Neden çok fazla konmuşlar?
Bilmem. Öyle yapmışlar.
ben küçükken çok bayılıyordum bu tuz boyama değil de kum boyama yapmaya. Hoppa açtık. Ay ellerim de yapıştı. Dur dur öyle değil. Şöyle. Hem gözlerini dik ay.
Gözleri kalsın olmadı.
Evet. Dişleri de kalsın.
Ben hayır, gözlerim ya.
Bir dakika. Buraları açmamışım.
<laughs>
Bunlar ayrı olduğunu bilmiyorum. Efe küserim. Yapma öyle canım. Efe ben yarın okula gidiyorum.
Neden?
Çünkü okulum var.
Ben?
Sen?
Sen de gidecek misin büyüyünce okula?
Evet.
Ne yapacaksın okulda?
Evet. Okulu çok seviyor. Ben gitsem.
Tamam, şimdi oralarda beyazı dökelim ablası. Bitsin.
Ver açalım. Ver, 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 ver.
Ben dökeceğim.
Ablası bırak Efe döksün hepsini. Zaten beyaz açtıktan sonra.
Açmadım ki bir dakika. Ee, açmış mı?
Ben.
Açmışım.
Açmış. Hadi dök bakalım.
Şuraya böyle boca et.
Bir yere dökme.
Orta değil.
Gezdir, gezdir, gezdir. <laughs> Bak gittik ortaya koydu.
Böyle gezdir, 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 gezdir.
<laughs>
Beyaz çok önemli değil zaten.
Evet. Şimdi yayalım.
Şimdi en
Yay istersen anneciğim bari şey olmasın.
bir dakika şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Da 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 da.
Ta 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 tam. Nasıl oldu?
Dadadan olmadı.
Beyaz.
Güzel olacağını düşünüyorum şu an.
Beyaz yok.
Em, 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 bunun adını bilmiyorum ama em,
Siyah sakin.
Kral Şakir ama şey ismini ben de hiç Kral Şakir seyretmediğim için bilmiyorum.
oldu.
Çevir bak.
Da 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 da.
Ta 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 ta. Bak tut bakayım, göster buraya.
Kameraya kameraya.
Şimdi burada da.
Bir dakika durun, bitmedi.
Hı?
Dur dur abla.
Ee, ama bana
Oo, bitti şimdi.
Tamam göster Efe, göster bize.
Kolumun içine girdi.
Görelim. Olsun. Ay, çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi o zaman çocuklar görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz de Efe'ciğim.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs> Ağzını yerim.